Ama o, onun zaten taşınası var.
Ya. Ya sesim geliyor mu?
Aleyna aleykümselam geliyor kardeşim, hoş geldin.
Geliyor dostum, hoş geldin. Biz de arkandan konuşuyorduk.
Arkandan konuşup beste yapacağına yüzüme konuş.
Ya, yayın açık herhalde, bilmiyorum, O B S'ten veri akıyor şu an. Hiç kapatmadım.
Yeniden bağlanıyor demiyorsa.
Geldi diyorlar. Okey okey, yayındayız.
Arkadaşlar tekrar gidecek birkaç dakika sonra, ne zaman bilmiyorum. Şu an jeneratör bağlı. Jeneratörle elektrik var şu an. Yani bir kere daha gidip gelecek, elektrik geldiğinde jeneratör kapanacak. Normal elektriğe geçecek falan filan. Ee, haberiniz olsun ya. Bir en az bir kere daha elektrik gidecek gelecek. Biz o zamana kadar devam edelim, izleyelim ama ya bundan bahsediyordum ve Allah'tan az ya, en azından birle kurtardık amına koyayım.
Maşallah.
Çok tadım kaçtı.
Kaçırır ya bu gidiş gelişler.
Neyse devam edelim ama dediğim gibi bir kere daha git gel yapacak.
O vakit başladım yapmaya. Lale hanedan alametidir. İyi günlerde kullan. Benim hırçın, isyankar sultanım.
Yalnız Süleyman'ın çok hoşuna gitmiş <laughs> bu yapılan hareket.
Nikola Tesla on lira yollamış. Yettim eyvallah. Teşekkür ederim.
Signor Alvise Gritti, işte burası Sultan Süleyman'ın sarayı.
İkinci Osman eyvallah, ben de tahtı kaybettim sıkma canını demiş. Benimki daha sinir bozucu Sultanım.
Bu kapıdan ilk defa gireceğim. Duvarların arkasında büyük bir saray ve gelecek kurmuş Osmanlı Sultanı. Dilerim uzun ve başarılı bir başlangıç yaparız.
Birazdan Sultan Süleyman'ın huzuruna çıkacaksınız Signor Gritti. Kapıda muhafızlar size sert davranabilirler. Telaşlanmayın, korkmayın.
Padişahı ve Veziri İbrahim Paşa'yı iyi hazırladınız mı bu ziyarete Signor Mocenigo? Başarı benim, başarısızlık sizindir. Unutmayın.
Signor Mocenigo, Signor Gritti.
Aydın izleyeceğiz abi de yarın izleyeceğiz. Bugün izleyecektik, yarına kalsın dediler. <clears throat>
Şu kafire bak Ahmet Çelebi. Padişah Efendimizin sarayına yeni icat çıkardı.
Ya yobaz herif, sen ne anlarsın modern görsel sanatlardan?
Leo Efendi, kendi icatlarını getirme buraya. Önce bu nakkaşhanenin usulünü, sanatını öğren.
E hünkâr istiyor.
Şu suretlerin üstünde kapa. Günah.
Eee!
Nesi günah oğlum?
Ahmet Çelebi, bilirim. Bu alemin pirisin. Ama ve lakin Leo Efendi'nin bir kabahati yok. Bu resimler hünkârımızın emriyle yapılıyor. Leo bir an önce bitirmek zorunda.
Aç bakalım marifetini göreyim.
Bir karar verin amına koyayım be. O dönem cidden ön sevişme var mıydı yoksa direkt olaya mı geçiyorlardı? Değil ön sevişme, bunun kitapları var bayağı. Osmanlı döneminde, yani o dönem her yerde var. Osmanlı döneminde de var. Neynameydi? Bahname yanlış hatırlamıyorsam. Ee, ve bayağı e, nasıl başlayacağın, nasıl devam edeceğin, neler yapacağın, işte penisin özellikleri, vajinanın özellikleri, şu bu falan bayağı kitabı var bu işin ya. Sarayda da var, halk içinde de, halk içinde daha az olmak kaydıyla var. Aydın on kişiye abonelik hediye etmiş. Abi çok teşekkür ederim.
Vay.
Kesene bereket. Baş tacısın, canımsın. Günün abonelik hediyecisi. Muhittin Böcek ekipleri yönlendiriyorum demiş. Botokslu suratınızı dikkat edin, iyi koruyun. Muhittin Bey. Taşınıyorum ayrıca. Bıktım buradan.
Öbürünü de aç.
Öbürünü de aç bakalım. Onda sultanın suratı var. Açamaz. Haram.
Hürrem Sultan'ın resmi var orada. Mahremdir. Açma.
Aferin Leo.
Reis bir bozuldu ama Hürrem Sultan açmam deyince.
Aferin, öğrendin kaideleri.